Abant İzzet Baysal Üniversitesi Mehter Topluluğu muhteşem bir mehter gösterisi gerçekleştirdi. Bolu Belediyesi organizasyonunda gerçekleştirilen gösteri kapsamında Mehter Topluluğu, İzzet Baysal Caddesi üzerinden Kent Meydanı'na yürüdü. Caddede Mehter Marşı'yla yürüyen topluluğu vatandaşlar ilgiyle istedi. Birçok vatandaş Mehter Topluluğu'nun arkasında yürüyüşe katılarak Kent Meydanı'ndaki konser alanına gitti. Bolu Belediyesi tarafından Kent Meydanı'na kurulan etkinlik sahnesinde gösterilerine devam eden ve birbirinden güzel marşlar seslendiren Mehter Topluluğu izleyenler tarafından büyük alkış aldı.
Benden selam olsun Bolu Bey'ine, hey hey Bolu Bey'ine.